İlyas'la buluştuk mu buluştuk da en ince durumdaydı kabuğuyla yumurta. Bir çan gibi çınlıyordu otlarsa. Elimiz az kaydırarak oynamadı şen bir mantarla. Dağlarda son karları sürüyordu sularsa. İlyas dedim, ey en yumuşak isimli kardeşim, güvercini doğuya mı uçuracağız ilkin? Doğu, o yer senin ana oğul memleketin. Asma yapraklarını mı özledin? İçindeki sesler mi ürkütüyor seni? Kemiklerin. Okumadın mı Şubat'a ses veren vakitsiz belgesini cinlerin? Eyüp, Zülküfül, Yuşa ve senin kanamadığınız şit ötesi yakalanmaz izleri örtülerin. Yahya'ya tanıklık etmiş arı kayaların yeniden çalkalanışı ben miyim dersin? İlyas, konu iyi ayarlayamadık. Tüccar gün ışımadan gitti. Parola oldum olası iyi verilmedi. Nöbetçi vaktinde değiştirilmedi. At yavrusu ata benzetilmedi. Bumbar yemek kumarın en iyisi. İsrail bir tarihi gece gezerek geçirdi. Altını altın bildi, gümüşü gümüş bildi. Sonra İsa geldi. Önce çocuk olup dedi. Sonra büyüyüp dedi. İşte bütün bunları sen bildin, bir de ben bildim. Doğu birikti, birikti, birikti. Çoban dedi ki, en son Arap kabilesinin Arapçası gibi bir süt ısmarladım size. Bu en bilge geçimin armağanı. Bu bağış oruçlardan oruçlara aktarıldı. Ayın bir iğneye döndüğünü görünce dolanırdı dağın çıkılmamış yerlerini. Sonra çoban sabahın alacakaranlığında hasta bir kuzunun evine gitti. Uzun bir süre ışıltısı kesilmedi İlyas'ın sabrı gibi. Ben ve İlyas uzun bir süre süt hayallerinde yandık. Ellerimiz ve yüzümüz uyanıkken vücut sıcaklığımız arttı ama gözlerimiz ne oldu bilmem ki. Ey ismini okyanus köpüklerinden, yunusların aynalarda yansımasından almış olan kardeşim, ölen insan al tutmuş toprağı alkışlamadan. Biz yeşilin yıl dönümünü kutlayalım. Baharı muştulayalım enlemlere, boylamlara, sabır yatırına, adı Mehmet olan çocuğa, müthiş bir ruhun tıbbı gibi.
Ben kışın kefen gelini, çamların diri ölüm toplumundan da üzüm kürelerinin benzerliğindeki yalnızlığından da asmaların kurtulmuşum. Kaynayan bir çölüm belki, birden doğup büyüyen içine insan sesi karışmış. Sonra ansızın küçülüp kaybolan kum tepeleri, şehit, insanın birden bana dönüşümü, çevrilimi, birçok cami mimarının görünmeyen danışmanı, genellikle ben oyarım göğe minareleri. Bilgimin çokluğundan, vakit darlığından, işimin başımdan aşkın oluşundan bir türlü geçiremedim yalnızlık serüvenlerini. Dağdan gözleyen bir Hızır vardır kasabayı. Bunu en iyi bilen, kadınlarına alışamamış, ısınamamış bir kasaba beyi. Her gece kutsal, beklenmedik bir çeşmeyi, hep yoksul değilim arada, zenginim belki. Suların kaynağındayım, gül kokusunda, elma terinde, şafakta uykuyla uyanış içinde, bir yanar, bir sönerim. Uzatan bir fenerim savaşta cephedeyim, yaraların bezi benim. Tutsak olmayan bir erim, çünkü tutsağın yüreğindeyim. Kan değilim, kandan da öteyim. Özgürüm ama yalnız değilim. Ey insan prizmaları, sizden uzak değilim. İlyas benim kızıl ötem, ben sizin mor ötenizim. Ben en çok horozlarla gezenim. Geceleri namazım, sabahları ezanım. Nuh'un bir işçisiydim, günlüğümü biriktirdim tahta aralarında. Bulursanız Nuh'un gemisinden bir parça bir kalas, içinde altın vardır, işte bu işarettir sana. Altının üstünde Nuh'un mührü, dünyanın en ilkel yazısıyla, ilkel ama sade ilkel ama canlı, ilkel ama güzelliğiyle çarpar insanı. Ben İbrahim'in sır katibi, Yakup'un dedektifi, Yusuf'un hapishane arkadaşı, düşüyorum öğretmeni. Ama görmedim Yavuz bir öğrenci, aydın kılıçların şelalesi Musa gibi. Öğretmeseydim duvarını devirerek yoksulu kurtarmayı, çıkartabilir miydi Musa Mısır'dan İsrail'i? Delmeseydim bir yoksulun övüncü kayığını, geçirebilir miydi Musa Kızıl Deniz'den İsrail'i?
Bir vuruşta on pınar çıkartabilir miydi çakmak kayalarından? Öldürmeseydim hiç acımadan gözünün önünde o çocuğu. Bütün suçsuz çocukların katili Firavun'u boğar mıydı daha yeni kurumuş bir deniz? Musa sürüyü Şuayb'tan öğrendiyse yolu, dağı, yaylayı benden öğrendi. Şuayb'tan öğrendiyse köpeği, kurdu benden öğrendi. Benimle kahve içti geceleri, onunla namaz kıldıysa sabahları. Benimle dua etti akşamları. Ondan aldıysa Tanrı sevgisini, benden aldı korkusunu. Ama ben karanlıklarda ittim. Musa ışığa vardı. Kırklar, yediler geldiler. Beni alıp götürdüler. Birçok yeri gezdirdiler. Sonra geri getirdiler. Deseydi Musa yalnız beni anlatmış olacaktı. Şekere alışmış akrebi öldürmezsen şekerden zehir yapacaktır. Çocukların için bunu iyi bil. Bu öldürdüğüm çocuk için bir örnektir. Her yaz bahçelerde binlerce akrep öldürülecektir. Geziye çıkan çocuklar için. Gün görmemiş menekşeler dirilecektir. Baharı gecikmiş kentler için. Kurban bayramında ortalık ışımadan uyanılır, lambalar yakılır. Koyunlar üstüne bir ışık düşer. Dağ ışığından önce. Kurban bıçak sesini duyar ezan sesinden önce. Saatlerini çabuk tüket ey ulu gece. Kurban bayramıdır en derin bayram bence. Bu ne uslu yumuşak yaratıklardır ki kilometrelerce günlerce yolu aşarlar. Sabah, kuşluk, öğle, ikindi ve çöldedirler akşamları. Ve sonra yorgun doldururlar çarşıları. Ve top patlamadan önce her biri başları gün doğusuna dönük bir evin önündedir. Çocukların önündedir. Çocuk ellerinden alırlar son dünya yeşilliğini. Bir bengisu gibi içerler son sularını. Saatlerini çabuk tüket ey ulu gece. Kurban bayramıdır en derin bayram bence. Kur'an dinlemiş ve ondan boyun eğmişlerdir sanki. Yaşamın sırrına bizden önce ermişlerdir sanki. Kendilerini bir ses uğruna kurban vermişlerdir sanki. Ölmeden önce ölümden sonrasını görmüşlerdir sanki. Dağlarda yankılanmış derelerde ağarmışlardır sanki. Düşlerinde Mekke'ye varmışlardır sanki. Saatlerini çabuk tüket, ayını ve yıldızlarını yak ey gece. Bizim kalbimizde kurbanlar kesilmeden önce.